Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gerçekten güzel bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. Bunları bir uçuralım. <laughs> Allah seni nasıl biliyor söylersin. Hadi be. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Harbiden güzel bir İzmir akşamı. Böyle bulut da yok, rüzgar da yok. Kuşları bir uçurayım dedim de arkadaşlar. Turhan Sözen diye bir arkadaş bana mesaj yazmış. Mesajda diyor ki her şeye para veriyorsun. Her şeye para veriyormuşum. Yemlik ve suluğa para vermiyormuşum. Bakın arkadaşlar. Bunlar devamlı kullandığımız şeyler. Bunun içinde hatta buğday var. Bakın arkadaşlar 4 tane burada var. 3 tane büyük burada var. Bir tane çift tane de var. Yemlik. Hani arkadaş çok biliyor ya, bak buradan görünüyor mu bilmiyorum, görünüyor. Suluk dersen 1, 2, onun içinde var 3 küçük çift tanelerin. Şimdi kızdım ondan bana söz hakkı doğdu. Cevap hakkı bakın 1, 2, 3, 4 tane de büyük var. Güzel kardeşim Turhan Sözen. Hangi kümeste var böyle? 2 tane yedek, 2 tane asil var arkadaşlar. Kalkmış bana yazmış mesaj. Her şeye para veriyorsun. Her şeye para veriyorsun. Yemlik al diye. Yemlikleri, sulukları gördünüz. Bakın burada da suluklarımız var. O yüzden çok sinirlendim arkadaşlar. Yani kızgınlıktan benim ızgaralarımın da yedeği var. Yemliklerimin de yedeği var. Turhan Sözen. Biz kuşlara ne azap yaparız ne işkence yaparız. Zaten bu büyük kümes bir kere akıllı mantıklı olsan bu kümes 1, 2, 3 tane büyük alıyor. Standart. Buraya 5 tane koyamayız. Ha kuş çoğalıyor, muş çoğalıyor, bir şeyler oluyor. Ama kalkıp da yemlik al. Ben Eren Acil değilim. Eren Acil'e söyleyin siz. Eren Acil'de 20 tane kuş var. Küçük bir tane yemlik var. Bir de arkadaşlar tanıyan varsa şeyi yapmış. Ne onun adı? Havalandırmayı. Birkaç tane de yemlik alsın kuşlara. Ben söylemiyorum. Eren Acil için. Adam kalkmış bana diyor ki yemlik al, suluk al. Al bak bak. Bak. 2 tane burada, 2 tane de içeride bak. Bunlar yeni alınmadı kardeş. Turhan Sözen. Teşekkür ederim uyarın için ama başka şey mantıklı uyarı yaparsan daha çok sevinirim.
Arkadaşlar otlarımız bugün gitti. Ön bahçemiz bellendi. Otlarımız toparlandı. Şimdi bunlara bir tırmık yapılacak, o kadar. Vallahi kuşlar maşallah tabii hava güzel, rüzgar da yok. Ya kızdım ya, mesaj gördüm orada. Her şeye para veriyorsunuz diyor, yemlik alın. Ya 8 tane yemlik var, 3 tane büyük, 5 tane küçük ya. Daha ne yemliği alacağım bunlara ben? Siz bakmayın, kuşlar iştahlı maşallah la kuvvete illa billah saldırıyor bizim kuşlar yemliklere ondan. O uçan ne acaba? Hava güzel olunca, rüzgar olmayınca işte arkadaşlar kuşlar uçuyor böyle. Ya birkaç gündür fırtına vardı zaten bizim burada. Kuşları doğru dürüst uçuramıyorduk arkadaşlar. Hedefimiz de temizlendi biraz daha arkadaşlar. Çapalı alacağım onu. Şimdi ben otları yollu arkadaş sağ olsun. Topladı. Şimdi şu iş bitsin. Şunları ben bir çapalayayım. Önümüzdeki hafta da burada dış cephe boyası yapılacak bu evin komple bizim. Önümüzdeki hafta değil, öbür hafta yeni aldığımız yerin badana boyası yapılacak. Dış cephesi yapılacak. Onun badanaları bitti. Sonra buraya geçilecek arkadaşlar. Bu duvarlar kireç olacak böyle komple. Burası artık hangi renk yaparsam öbür evi bunu da aynı yapacağım. Boya olayını. Bu yeşil çok güzel arkadaşlar da biz bunu Mart ayında yapmıştık 2021'de. Tabii Mart ayıydı, çok soğuktu. Hata yaptık, acele ettik yani o zaman da yeni gelmiştik buraya. Bir an evvel bitirelim, şey yapalım diye. Ama lütfen Turhan Sözen kardeşim. Söylersen böyle şeyleri olmayan adama söyle ki. Bakın burada yedekte su. Burada su var bakın. Asli su. Suluk burada. Izgaralar bakın burada. Bir takım da orada ızgara var arkadaşlar. Biz öyle boş muhabbet yapmıyoruz. Yıkanacak bunlar. O ne ya? Kumrumuş. Bunlar yıkanacak, bakın benim yedek ızgara takımım var. Bak iki tane suluk orada var. İçlerinde klarak var kardeş. Bir tane burada var, bir tane yan kümeste var. Daha ne olsun ki? Daha ne yapabiliriz? <coughs> Ya bana cevap hakkı doğdu diye söylüyorum böyle şey. Yoksa ben böyle kolay kolay kafaya takmam şeyleri de. Ha, hatalıysam da özür dilerim. Onda bir sıkıntı yok. Ama arkadaş bana demiş ki her şeye para buluyorsunuz. Yemlik al. Nereye alacağım bu? Yemlik alsam ne olur? 3 tane uzun yemlik şunlar. Şunlar yan yana, üçü büyük kümese sığıyor. Yetmezse bunlar var. Biz senden daha çok iyi biliyoruz. Daha, daha çok tanıyoruz kuşlarımızı.
Ha kuşlar şimdi ilk yemliği koyduğum zaman saldırıyorlar kuşlar. Ama bir süre sonra doyduktan sonra kimse kalmıyor yemliğin başında. Herkes doyuyor çünkü. Biz boş koymuyoruz ki yemlikleri. Bütün yemlikleri dolduruyoruz. Ama yani benim gibi bir profesyonel üreticiye bunu söylemen çok ayıp arkadaşım. Bu kümesi yaptıran keçi, bu şu gördüğün kümes özel yapıldı bak. Karşıdan göstereyim de. Bu kümes özel yapıldı arkadaşlar. Şu büyük kümes. Bunu kendim yaptım. Bu kümesi bugün yaptırmaya kalk 20-30 bin liraya. Aferin kız dişi. Yani çok üzüldüm yani, şaşırdım. Bana diyor dedim ya. Ya bakın Eren Acil'i tanıyan arkadaşlar var benim takipçilerden, ona yazın. Ben yazmak istemiyorum de, ben şey yapmak istemiyorum. Belki de duyuyor, buradan bakmıyor. O alsın yemlik ya kuşlarına. Bende yemlik yeterince var. Vallahi gösterdim işte, bir daha göstereyim. Kızıyorum eşini bak. 1, 2, 3 tane büyük. Bak. 1, 2, 3, 4 küçük. Bir tane de şeyde var. Ne onun adı? Çift tane de bakın böyle kaliteli buğday veriyorum ben kuşlara. Yemlik ne olur ya? Ya bu buğdayı herkes veremez. Bakın toz yok, toprak yok bakın. Bakın yıkanmış, elenmiş bir buğdayın güzelliğini görün. İnsanların yediği buğday bu. Diş buğdayı diyorlar ona. Toptancılarda. Konya'dan geliyor. Abi şaşırdım ya. Bak bak bunlar bir tane bulamıyor bazıları ızgara. Bakın burada bir takım var. Bir takım burada var. Yeni taktık bunları buraya. Yeni temizledik kümesi. Bakın burada fazlalıklar var. Bunlar da ızgara. Daha ne anlatayım ya. Grup orada. Yavru mamaları çifter çifter. İlaç desen var. Vitamin desen var. Ben gerbet vitamin veriyorum kardeş, bak bak. Ben gerbet vitamin veriyorum. Bunu bak, bunun böyle litresi. Bak bu bir reklam değil. Bu 2000 lira güzel kardeşim, 1 litre. Bak bunu da yeni aldım bak. Bu da Depovit F5. Yani sen kime yazdığının farkında değilsin ya. Turhan Sözen. Hiç kimse diyemez bana. Senin yemliğin yok, suluğun yok.
Benim canım sıkılır, ben giderim. Öbür yemliği suluyu beğenmiyorsun, başkasını da alırım yedek. Sıkıntı yok. Ama kuşlara yok diye azap çektirmeyi bilmiyorum. Ne azabı? Kuş dedin mi? Oyun kuşu olsun, normal güvercin. Akşamı bekleyecek. Yem saatini bekleyecek. Yem geldi mi saldıracak. Öyle kenarda durdu mu, pustu mu? O kuşlarda sıkıntı vardır. Güzel kardeşim. Biz her yere veriyoruz parayı, doğru. Ben parayı acımam. Hele ki kuşlar için hiç acımam. Gülümüze bir maşallah derseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şuna bakın. Buket buket. Vallahi buket. Bunları sulayacağım. Açıldı nasıl altları. Bilmiyorum vallahi bu hastalık mı oldu ne oldu limonda. Yani büyük kümesin için diyor arkadaşlar o arkadaş. Saldırıyor diyorlar kuşlar. Saldırıyor, görüyor. Yeme saldırsın ya. Yeme saldıran kuş iyidir yani, sağlıklıdır. Ya ne olur onun 100 lira 200 lira ne olur arkadaşlar. Ben şey alsam ne olur? Yemlik alsam ne olur? Ama var. Var. Yani yemlik var şimdi, olmasa diyeceğim tamam yok. Sen haksızsın diyeceğim kendi kendime. Ama var. Haydi baba bir tane vur be. Şimdi beyaz erkek gelecek arkadaşlar önce. Bakın hedefimiz de temizlendi. Hedefimiz temizlendi. Ya gidin o tarafa. Ya gitsenize kardeş. Üçü de erkek ya arkadaş. Arkadaş üçünüz de erkeksiniz ya ondan. Üçü de erkek bunların. Ondan yapıyor. E tabi dişiler yumurtada. Ya arkadaş ya. İlla sopayı al diyorsun değil mi? Sopayı al diyorsun eline. Hadi. Bunlar sopayı gördü mü inerler hemen. Ama güzel oldu arkadaşlar. Vallahi şeyimiz açıldı. Ne onun adı? Hedefimiz iyi oldu.
Beyaz erkek geliyor arkada. Uçuyor vallahi o da onlarla. Dişi kalkacak ama şimdi. Gelecek, yumurtada yatıyor ama. Orada bir şey sesi geliyor ama. Şurayı Ulan gitti yine oraya kondu ya. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Şuna hareket olsun dedim. Beyaza insin diye erkeğe ama inmiyor. Bunlar çıldırıyor. Dişi. Hay maşallah dişi. Nerede o erkek? Ulan erkek, ulan erkek. Ulan erkek. Bunu göremiyorum ki ben. Göremediğim şeyi nasıl kovalayacağım? Şimdi burada kuş da azaldı arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Bütün dişiler şimdi yumurtada yatıyor. 5 tane. 2, 4, 5 tane dişi yumurtada yatıyor. Güzel oldu hedefimiz yalnız. Bir tırmık bir çapayla bu küçükleri de alacağım arkadaşlar. Arkadaş yolabildiği kadar yolda eliyle. Sonra buraları bir yarın ben tırmık yaparım. Güzel bir tırmık. Sonra bir şu şeylerin altına, ağaçların altına şey açmam lazım. Suluk, su yerleri. Güzelce öyle tertemiz işte bu yazı geçiririz işte arkadaşlar.
Ya burada böyle yerin oldu mu arkadaşlar? Yani böyle yeriniz oldu mu iş bitmez. Bir gün bir iş bitti çıkar, bir gün başka iş çıkar. Bakayım şu erkeğe. Ya bu erkek beni iyice sinir ediyor ya. Buraya. Yere. Şimdi bunu seyredin arkadaşlar. Geç bu dişi. Arkadaş. Niye orada durmazlar hedefte onu bilmiyorum. Açtık işte, otu da temizledik. Baba limoni. Gel buraya, gel buraya.
Arkadaşlar bu arada lütfen abone değilsek abone olalım, beğeni yapalım, yorum yapalım, kanalımıza destek olalım arkadaşlar. Şu tarafa geç. Lütfen Başaran Taklacı Dünyası kanalını destekleyelim arkadaşlar. Bunu aslında böyle sakin havalarda tek uçurmak lazım arkadaşlar. Bence öyle bir şey yapmamız lazım. Aşağıya, aşağıya. Bunu buraya alıştıracağım arkadaşlar. Bakın böyle. Bunu böyle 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 buraya alıştıracağım. Başka çare bırakmadı bana çünkü. Yere inecek arkadaşlar. Gördünüz mü nasıl indi yere? İsteyince iniyor demek ki. Biz böyle alıştırıyoruz burada arkadaşlar. Şimdi o bir kere indi mi? Bir kere daha yapacağım. Bir kere, üçüncü de. Efendim? Yok, kapı açık da.
Daha gücüm yetmedi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi beyaz dişi saatlik kaçırdın mı? Bir tane de perçinli erkek.
Evet.
Ortalama bir ay falan oluyor.
Ya ben de hep kaçıyor da. Bak gel göstereyim kuşları, gel. Gel göstereyim gel.
Geliyorum.
Video çekiyorum ben de gerçi şey. Ya acelesi vardı abla ya.
Teşekkür ederim, geldim yoktun.
Acelesi vardı.
Ne yapıyor Zerrin ya?
Yukarıda.
Bak inmez artık.
Gel ustam gel.
Selamünaleyküm.
Aa,
Aleykümselam gel. Biz her gün kaçıyoruz. Bizde 100 tane kuş var ya.
Bak bunlar gel. Sen de dönek besliyorsun galiba.
Ben dönekçiyim abi.
Nerede, köyün içinde mi?
Köyün dışındayım. Ay maşallah maşallah.
Bak bunlar benim limonilerim.
Nazarımız değmesin.
Gel. Asıl şeylerim burada.
Erzurum beyazlarım burada diyorlar.
Erzurum beyazlarım burada.
<laughs> Maşallah.
Bunlar benim hepsi. Çıktı. Çıksan önemli değil. Ya biz şimdi burada kimseyi tanımıyoruz ya. Ben burada bir şeyi tanıyorum. Bornovalı Ahmet amca var.
Tamam abi.
Yol üstünde sağda.
Tamam abi.
Onu tanıyorum. Başka kimseyi tanımıyorum. Sen dönek mi besliyorsun?
Biz dönek bakıyoruz abi. Taklacılarım vardı.
Buca'dan var mı? Buca'dan var mı dönekçi tanı? Vardır. Zeki Meki var bizim.
Var var, hepsi var abi. Tanıyorum hepsini.
Zeki Çelik'i tanıyor musun? Ya benim canciğer arkadaşım benim onlar ya.
<laughs> Okuyor mu abi?
Ben bıraktım.
En iyisini yapmışsın abi.
Bak bu da temin çıkan kuş. Valla bende YouTube kanalı var. YouTube kanalında işte video çekiyoruz kuşlara.
Bir tane beyaz saatlik geldi. Erzurum beyazı.
Evet.
Şu an kanadı kırık, çok oynadığı için yere vurdu kendini.
Tamam.
Kanadını kırdı.
Bir de perçem dişi.
Bir tane de perçemli erkek geldi.
Erkek mi dişi mi?
Mavi.
Mavi.
Mavi bir erkek geldi.
Şey var mı?
Marka falan yok. Hiçbir şey yok ayağında.
O. Vallahi usta biz çok kaçırıyoruz şimdi. Hangi birini bilsek bak şimdi mesela şunun yavrusunu kaybettim işte. Perçem dediğin mavi. Şu erkeği mesela yukarıdaki. O dişi.
Onun birebir aynısı erkeği.
İşte bak onun annesi beyaz.
Tamam.
Mavi verdiler onlar. O kayboldu. Ama dediğim gibi ben her gün kaybediyorum. Çünkü kuş çok. Sayamıyor. Zaten bilmiyorum benim kanalı bulsan Başaran Taklacı Dünyası kanalım benim.
Tamam abi.
Erzurum Bey'de. Bilmiyorum seyrettin mi hiç?
Abi internette hiç işim olmuyor. Ben de seni gördüm burada taklacı uçuruyorsun.
Olmuyor mu?
O yüzden geldim.
Allah razı olsun ya. Ya yem parası neyse şey yaparız, onda sıkıntı yok.
Abi yem parası umurumda değil.
Olsun be abi.
Ben sahibini bulayım.
Abi burada benden başka yok zaten. Onu söyleyeyim.
Bak ben sahibini bulayım. Ben kuş şeyde değilim.
Abi benim kaybettiğim kuşu da kimse kaybetmemiştir.
Kuşunda falan değilim.
Çünkü çok kuş var. Ya bir şimdi ne zaman kaybediyoruz biliyor musun? Şahinler gitmeden önce kaybettim ben o kuşları. Yani şahinler bizim burada biliyorum belki Nisan 15'inde kayboluyorlar.
Yürüyor gidiyor. Yavru yatıyor.
He.
Yumurta yattığı için.
Ama Şahin ben her sezon zaten bak videoda da bilir arkadaşlar. Yani takipçilerimde her sezon 15-16 tane ama Şahin'e veriyorum ama kayboluyor. Şimdi göremiyorum havada.
Rüzgarlı havada bir tane dişin geldi bana.
Evet.
O şu an aşağıda. Lastikçinin karşısında Güney abi var biliyor musun?
Biliyorum.
Dönekçi. Dişin onda. Tamam mı?
Tamam.
Erkeğin de bende Karapınar'da.
Tamam. Olmazsa gidelim alalım şimdi.
Hiç sıkıntı yok.
Ne yapalım? Gidelim kuş için her yere gideriz ya.
Sen Karapınar'da, o zaman bu tarafa ya Şahin saldırdığında gitti. Çünkü gidiyorlar abi çünkü
Abi kaç ay olmuş? Belki 2, 2,5, 3 ay olmuş belki.
işte tam böyle şey zamanı, Şahin zamanı.
Şahin atmaca zamanı geldiyse gelmiştir.
Çünkü öbür türlü ben burada kaybetmiyorum. Çünkü o Günay'la da tanışıklığımız var bizim Günay'la. Hani ona arasında geçiyorum. Soracaktım hatta ona ben bir ara geçerken.
Sor, onda dişi var bir tane. Saatlik dişin büyük ihtimal senin Erzurum beyazlarından.
Evet. İstersen beraber gidelim, açmıştır o şimdi. Şimdi şey olmasın yani, demesin abi sen duydun bir yerden geldin, anladın mı?
Yok be abi. O da araştırıyordu zaten, soruyordu.
Evet. Bunlar derece yapmış kuşlar bunlar ya. Şeyde İstanbul Güvercin Federasyonu'nda, TGF'de.
Maşallah.
Öyle alacağım onları. Aman yavaş yavaş kızım yavaş. Bunları bir dostum gönderdi bana. Bunlar emanet. Yavru alacağız, geri göndereceğiz. Haydi içeri. Haydi. Hadi beni üzmeyin bakayım hadi. Sen kal. O kalır zaten, o temin fırlayan. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Başka bir videoda görüşmek üzere.